Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar bugün burada göktaşı buldum, göktaşına benzer bir taş buldum deyip de ne yapacağını bilmeyen birçok arkadaşımıza çözüm olacak bir video hazırladım. E şimdi burada bütün detayları bulacaksınız. Taşı buldum, ne yapabilirim, nerede analiz ettiririm, rapor alabilir miyim, rapor alıp mı satarım, nasıl satarım? Bunların hepsinin cevabını bu videoda topladım arkadaşlar. Daha öncesinde lütfen kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Henüz on bin bile olamadık. Sizin desteklerinizle bu videoyla umarım on bin olacağım arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Göktaşı'na benzer bir taş bulduk. Sırasıyla neler yapabiliriz? Bunların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bugün on sekiz Mart Üniversitesi ile bir görüşme yaptım. Çünkü Türkiye'de meteorit üzerine tek analiz yapan laboratuvar Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi. Burada gerçekten kapsamlı bir laboratuvar var arkadaşlar. Ve burada göktaşı analizlerini yapıyorlar. Eğer ki göktaşıysa size raporunu da veriyorlar. Göktaşı değilse de bu taşın ne olduğunu, içeriğini, içeriğindeki minerallerin bulunduğu bir raporu size veriyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi on sekiz Mart Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde hangi bölüme gidiyoruz arkadaşlar? ÇOBİLTUM diye bir bölüm var üniversitenin. Bilim ve Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin kısaltılmışı bu ÇOBİLTUM. Çok ilgili arkadaşlar var arkadaşlar. Çok yardımcı oldular ve tek tek size bunun fiyatına kadar hepsini anlatacağım. Evet arkadaşlar, aşağıda linkini bırakıyorum ve bu linke tıklıyoruz. Merkez Laboratuvar comu nokta edu nokta tr. Buraya tıkladığınızda açılan sayfadan meteorit analizleri ile ilgili bilgi almak için tıklayın yazıyor. Arkadaşlar buraya tıkladığımızda size altı yedi maddeden oluşan bir sayfa açılıyor. Bu sayfada size öncelikle taşınızı nasıl tespit edersiniz? Bunu anlamanız için küçük bir test var. Bunu yapıyorlar arkadaşlar. Burada ilk maddede fotoğrafla göktaşı belli olur mu diyor ve sağ tarafında da meteorit ön tespit sistemi için tıklayın. Arkadaşlar buraya tıkladığınızda bu testi yapalım ve bu testte neler söylüyor? İşte mıknatıs çekiyor mu? İşte siz evet diyorsunuz ve bir sonraki aşamaya geçiyor. Diğer taşlardan daha ağır mı? Yine evet diyorsunuz. Bir başka bölüme çekiyor. Bir tarafını zımparalayın. İçi çelik gibi parlak mı? Evet deyip geçiyorsunuz arkadaşlar. İçinde delikler veya baloncuklar var mı? Hayır diyorsunuz arkadaşlar. Bunda da göktaşı olabilmesi için. Dışında parmak ucu ile bastırılmış gibi girintiler var mı?
Buna da evet diyorsunuz arkadaşlar ve size bu sefer e, son bir sayfa çıkartıyor. Evet diyor, analizin tahmini iki yüz iki yüz elli liradır. Adresimiz budur. Bize gönderin. Buralara daha sonra geleceğiz. Şimdi arkadaşlar bunları e, yaptığımızı varsayıyorum. Analizimizi. E, dedik ki kendi kendimize evet ya bu gerçekten göktaşı herhalde. Ve birinci aşamayı geçtik ve gönderme aşaması. İşte nasıl göndereceğim? E, numuneyi beş santim kadar, yani bir silgi büyüklüğünde, okullarda kullandığımız silgi büyüklüğünde kesiyorsunuz ve laboratuvara gönder-, gönderiyorsunuz bunu. Tabii bunun parası karşılığında orada irtibata geçtiğinizde bunun ödemesiyle ilgili size e, bilgi verilecek. Kargosunu siz ödüyorsunuz tabii, anladığınız üzere. Süreç nasıl işliyor? Numuneniz bize ulaşınca laboratuvar yazılımına kaydı yapılır, fotoğrafı çekilir ve barkodlanır. Size fiyat teklifi ve ödeme için hesap numarası bilgisi iletilir. Numuneniz bize ulaştıktan ve ödeme yapıldıktan sonra beş iş günü içinde X R F analiz sonuçlanmaktadır. Ortalama iki hafta içerisinde de uzman görüşü ile size iletilir. Dediğim gibi değilse de bir analiz raporu, eğer ki göktaşıysa da göktaşıdır diye size bir rapor veriyorlar arkadaşlar. E bir de hepimizi ilgilendiren bu işin maddi boyutuna gelecek olursak arkadaşlar, analiz ücretleri ne kadardır? Analiz ücretleri işte bir, her bir numune için, yani silgi kadar bir numune için X R F analizi iki yüz elli lira. Taş kesme işlemi, eğer ki taşınız silgiden büyükse bunu kesiyorlar arkadaşlar. Bunun için de ekstradan bir elli beş lira alıyorlar. Bunun için de kargo adresimiz de işte gördüğünüz gibi Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Terzioğlu yerleşkesi ÇOBİLTUM Merkez Laboratuvarı Merkez Çanakkale. Ve e, burada da bir ayrıntı var arkadaşlar, bu çok önemli. Kargonuzun içine isim, soyisim, cep telefonu numaranız, mail adresiniz, bilgilerini yazan bir not iliştirin diyor. Arkadaşlar hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. E şimdi size eğer ki analiz sonucu göktaşı değilse size nasıl bir rapor veriyorlar? Onu da görüyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Umarım numuneler gönderirsiniz. Hepsi de göktaşı çıkar. Ee, ne diyeyim arkadaşlar, herkes mutlu olsun. E, bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir başka videoda umarım tekrar görüşürüz. Faydalı olduğumu düşünüyorum. Bundan sonra kimseye bir şey sormanıza gerek yok. Buradaki bilgiler sizin için yeterli. Analizi nerede yaptıracağınız da burada. Bunun kargosu bilmem nesi şusu busu hiç hepsi beş yüz lirayı bulmaz. Eğer ki maddi durumunuz varsa taşın analizine de görselliğine de güveniyorsanız göktaşı olabilir diye arkadaşlar ben size gönderin. Bir beş yüz liranız gider. Aklınızda soru işareti kalmaz diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.